Gelelim 9. sorumuza. F diyor, bu aralıkta diyor fx tanjant x, gx bu aralıkta diyor gx kosinüs x, gof f'in tersi 8 bölü 15 neye eşittir diyor. Şimdi ben şurada şunu bir buraya alayım rahat bir yere. 8 bölü 15. F neydi arkadaşlar? F tanjant x'ti. Peki f'in tersi x nedir arkadaşlar? Arc tanjant x'tir. Biz mesela bir hatırlatma yapalım bu sorudan önce. Mesela fog 3 olsun. Bu ne demekti? F'de x gördüğümüz yere G3 yaz demek. Bu ifade nedir arkadaşlar? Bu ifade de G'de F'in tersi 8 bölü 15 yaz demektir. Bizim G fonksiyonumuz neydi arkadaşlar? Kosinüs. Peki F'in tersi fonksiyonumuz neydi? Arc tanjanttı. X yerine ne yaz demişti? 8 bölü 15 yaz demişti. Bizim kuralımız belliydi arkadaşlar. Kuralımız neydi? Arklıya x diyoruz. Buraya x dedik. Kosinüs x nedir arkadaşlar? Soruluyor. Arc tanjant 8 bölü 15. Buna x demiştik. İç dış değişirse tanjant x nedir? 8 bölü 15. Bize kosinüs x soruluyordu. Kosinüs x'i bulabilmek için hemen bir dik üçgen çiziyorum. Burası 8, burası 15, burası da nedir arkadaşlar? 17. Kosinüs x de neydi arkadaşlar? Komşu bölü hipotenüstü 15 bölü 17'dir sorumuzun cevabı. Bugünkü sorularımız arkadaşlar gerçekten sınavda beklediğimiz sorular ve önemli sorular arkadaşlar.